Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 27. sayfasında bulunan uygulamamızı yapalım. Öncelikle verilen bilgimize bir bakalım. Cinali ile aşağıdaki kod bloklarını kullanarak bir algoritma oluşturduk ve uyguladık. Algoritmamızı inceleyelim. Bakın burada Cinali'miz var. Cinali'miz böyle bir algoritma oluşturmuş. Algoritmanın bazı noktalarında ise boyalı kutular var. Gördüğünüz gibi iki tane boyalı kutu var. Kod bloklarımız sağa git, sola git, aşağı git, yukarı git ve boya. Demek ki artık yeni bir kod bloğum var benim. O da boyama komutu. Boyalı olan kutucuklara geldiğimiz zaman boyalı fırça komutunu kullanıyoruz. Hemen algoritmamızı inceleyelim. Bakın burada yazıyor. Cinali başlangıç noktamız, bayrak ise bitiş noktamız. Cinali'den başlayarak yukarı ilerlemişiz ve sağa gitmişiz. Sağa gittikten sonra boyama komutunu kullanmışız. Demek ki bu kutuyu boyuyoruz. Devam ediyorum. İki adım sağ yönde ilerlemişim. Daha sonra iki adım aşağıya gitmişim ve tekrar boyama komutunu kullanmışım. Gördüğünüz gibi bu iki kutucuk boyanmış ve burada algoritması oluşturulmuş. Şimdi yine bir uyarımız var. 28. ve 29. sayfadaki sorularımızı diyor. Bu örneğe bağlı kalarak çözelim. Hemen 28. sayfayı açıyorum. Aynı uyarımız burada da var. Eğer 27. sayfayı görmediyseniz sizi yönlendiriyor. O uygulamayı inceledikten sonra ancak bunu yapabilirsiniz doğru bir şekilde. Şimdi bakalım bu uygulamamızın bilgilendirme kısmında neler söylemişler bize. Şimdi sıra sende. Demek ki biz yapacağız bu uygulamayı. Cinali kod bloklarıyla senin için bir algoritma oluşturdu. Tamam. Senin görevin bu algoritmayı uygulayıp kutuları boyamak. Başarabilirsin, sana inanıyorum diyor. Ben de kendime inanıyorum. Umarım siz de kendinize inanıyorsunuzdur. Şimdi Cinali'den başlıyorum. Ne demiş? Bir adım yukarıya git. Cinali bir adım yukarıya gidince bu kutuya ulaşır. Bir adım sağa git ve boya diyor. O zaman buraya tarama işareti yapıyorum. Şu şekilde. Burası boyandı. Şöyle kod bloğumda görünsün. İki adım sağa ilerle diyor. Tamam. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Kullandığınız kod bloklarının üzerini çizerseniz eğer yanlış yapma olasılığınız da düşer. Bu şekilde daha doğru bir uygulama yaparsınız. Bir adım, hatta iki adım şöyle yapın. Arka arkaya aynı kod bloğu tekrarlandıysa hepsini sayın ve tek seferde uygulamaya çalışın. Böylece daha hızlı çözebilirsiniz. İki adım aşağıya git. 1, 2. Bunları da çizdim ve şimdi boya diyor. Burayı boyuyorum, yani tarıyorum.
Bu kod bloğumu da kullandım. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Bakalım sayfa 29'daki uygulamamız nasılmış? Aynı bilgilendirme burada da var. Sayfa 27'ye bakın ve bunu ona göre uygulayın diyorlar. Kodlamayı sevdin mi? Ben çok keyif aldım, sevdim. Cineli de sevmiş. Ama biraz kafası karışmış. Ona yardım edelim mi diyor. Tabii ki de edelim. Aşağıda kod blokları ile oluşturulan algoritmayı uygulayalım. Evet, yeni bir algoritmamız var ama burada bayağı boyama komutu var. <laughs> Diğerine göre daha çok boyama işlemi yapacağız sanırım. Dikkat et, sadece boyamanı istediği kutucukları boyayabilirsin. Sadece onun istediği kutucukları boyayacakmışız. Çok dikkat etmeliyiz. Başlayalım bakalım. Cinalimiz burada ve iki adım sağ yönde ilerlemiş. 1, 2. Bu kutucuğa ulaşmış. Bunları kullandım. Üzerini çiziyorum. Ve diyor ki bu kutuyu boya. Tamam, buraya tarama işareti yapayım ki kod bloğum da görünsün. Bunu da kullandım. Şimdi diyor ki bir tane aşağıya in. İndim. Bunu da kullandım. Ve diyor ki iki adım sağa ilerle. 1, 2. Bunları da kullandım. Diyor ki şimdi bu kutuyu da boya. Tamam, burayı da tarayalım. Daha şöyle üzerinden geçelim, kod bloklarımız belli olsun. Bunu da kullandım. Şimdi diyor ki 1, 2, 3 adım yukarı çık. 1, 2, 3 adım yukarıya çıktım. Ve şimdi diyor ki sola git. Gidelim. Hemen sola doğru ilerledim. Ve diyor ki burayı da boya. Tamam, şu an bulunduğum noktayı tarayayım ben. 1, 2 adım sola git. 1, 2. Ve şimdi yukarıya çık diyor. Bu kutunun yukarısı, bakın dikkat edin. Farklı yerlere ilerlemeyin. Olduğunuz yerin yukarısına gideceksiniz. Ve diyor ki şimdi burayı da boya. Peki. Burayı da taradım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane yeri boyadık ve uygulamamızı tamamladık. Umarım siz de dikkatli bir şekilde bu kodlama çalışmamızı yapmışsınızdır. Hoşça kalın.